Sinetech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber HP'nin Victus serisinden güzel bir bilgisayara göz atacağız arkadaşlar. Bu bilgisayarın en önemli özelliği teknik özellik olarak tam bir oyun bilgisayarı, ancak görüntü olarak bir oyun bilgisayarından ziyade bir iş bilgisayarı gibi duruyor. Yani benim gibi hem oyun oynamayı seven hem de iş yerinde kullanması gereken bir dizüstü bilgisayara ihtiyaç duyan insanlar için kesinlikle biçilmiş bir kaftan. Tabii ki pek çok genç arkadaşımız özellikle klavye tarafında ışıkların değişmeyişi, RGB olmayışını istemiyor olabilirler. Ancak teknik tarafa baktığınızda ise gerçekten güçlü bir bilgisayarla karşı karşıya. Teknik özelliklerine şöyle bir göz atalım istiyorsanız orijinal Windows'ta geliyor. Ryzen 5 serisinden 5600H işlemci var arkadaşlar. 4.2 GHz'e kadar maksimum hıza ulaşabiliyor. 6 çekirdek, 12 tane de iş parçacığına sahip. Ekran kartı olarak Nvidia'nın RTX 3060 dizüstü sürümüne sahip. Max-Q değil, Max-Q'lara göre daha iyi performans veriyor. 16 GB DDR4 bellekle geliyor. Bellekler 2x8 şeklinde. Birazdan zaten bilgisayar için açacağız, onu göreceğiz. Yani siz bu bilgisayarı 32 GB yapmak istediğinizde iki tane belleği söküp satmanız gerekiyor arkadaşlar. Alt kapağı açma konusunda da HP takıntılı bir firma değil. Rahatlıkla alt kapağı açıp oradaki RAM değişimini yapabilirsiniz. Üzerinde 512 GB'lık bir SSD ile geliyor. Ben içine 1 TB daha ekledim. Birazdan göreceksiniz. 16.1 inç ekranımız Full HD, 144 Hz ve IPS yapıda arkadaşlar. Kenarları oldukça dar. 250 nit diyor ancak ben panelde araştırdığımda 300 nit olduğunu gördüm. Bilmiyorum, burada bir karışıklık olabilir. Belki bendeki versiyondaki ekran parlaklığı 300 nit olabilir. Dokunmatik ekranı yok. Yaklaşık 2,5 kilo ağırlığa sahip bilgisayarımız benzer dizüstü ve oyun bilgisayarlarından en çok ayrıldığı yön olarak tasarımından bahsetmiyorum. 8,5 saate kadar pil ömrü sunabiliyor. Özellikle pil tasarrufu modunu açtığınızda, ekran parlaklığını biraz kıstığınızda gerçekten ben 8,5 saat test etmedim ancak 6-7 saatleri çok rahat bir şekilde ulaştığımı söyleyebilirim. Genelde evden çalışıyorum ancak iş için dışarı çıkmam gerektiğinde de bilgisayar adaptörünün yanında taşımıyorum arkadaşlar. Ekstra bir ağırlık yapmıyor. Çünkü rahat bir şekilde bir iş gününü çıkarabiliyor. Hızlı şarj desteği var. 30 dakikada %50 şarja ulaşabiliyor. Wi-Fi oldukça başarılı. Şu an birazdan testleri göreceksiniz. Modeme yaklaşık 6-7 metre uzaklıkta ve kapılar kapalı, duvarlar var. 200 megabit hızın tamamını Wi-Fi ile 5 GHz tabii ki hızlı bir Wi-Fi'ye bağlandığımda alabiliyorum. Aynı şekilde gigabit Ethernet'i de var. Eğer bulunduğunuz ortamda kablosuz internette sorun yaşıyorsanız kabloyla bu işi çözebilirsiniz. Klavyesi tam boyutlu sayısal tuş takımı var. Tuşların dizilişi oldukça güzel. Enter tuşu birazcık ufak sadece ancak kısa sürede alışıyorsunuz ve hızlı bir şekilde yazım işlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Üzerinde pek çok laptopta olduğu gibi 720p'lik bir kamera var. Hoparlörleri rakiplerinden bir tık ileride. Bang Olufsen'in ses sistemi var. Çift hoparlörlü ve HP Audio Boost destekli. Touchpad'i oldukça büyük, çoklu dokunmayı destekliyor. Çoğu zaman bir fareye, yani oyun oynamıyorsanız bir fareye ihtiyaç duymuyorsunuz. Yine aynı şekilde evden dışarıda çalışmam gerektiğinde yanıma fare almıyorum.
Genişleme yuvaları ve bağlantı noktalarını göz attığımızda bir adet SD kart okuyucusunu görüyoruz. Ayrıca üzerinde Super Speed diye nitelendirilen bir Type-C portu var. Bu port sayesinde 5 gigabit veri aktarımı sağlayabiliyoruz. Ayrıca DisplayPort olarak kullandığımızda da 1.4 versiyonunu kullanmış oluyoruz. Type-C ile beraber yine Super Speed özellikli 3 adet Type-A portumuz da var. Ayrıca bir adet HDMI 2.1, bir adet RJ45, bir adet adaptör girişi, bir adet de kulaklık mikrofon bağlayabileceğimiz 3.5 mm'lik jack yuvamız var. Üzerinde optik sürücü yok. 200 wattlık bir adaptörle geliyor.
Bilgisayarın alt kapağını açtım. Hiçbir özel bir şey yok. İçinden şu boyda şöyle küçük 8 tane vida ile açıyoruz bu kapağı. Yalnız kapak bayağı sert. Açarken tekrar söylüyorum. Şöyle bir plastik pena kullanmanız ya da buna benzer cihazın kasasına zarar vermeyecek bir şey kullanmanız lazım. Kesinlikle tornavida ile bu işi yapmamanız lazım. Yani vidaları söktünüz, ucundan hafif bir açıklık oluşturdunuz. Bu penayı içine sokarak şöyle hafif sağ sol yaparak buraları açmanız lazım. Oraya tornavida sokup yapmaya çalışırsanız kasaya zarar verirsiniz arkadaşlar. Şöyle kasanın kapağını bir kenara koydum. Bilgisayarımızın iç yapısı bu şekilde arkadaşlar. Burada iki tane 8 GB'lık RAM'imiz var. Bunu tek bir 16 olsaydı tabii ki öyle olmasını tercih ederdik. Şimdi biz bu bilgisayarı 32 GB'lık bir hafızaya yükseltmek istediğimizde 2.8'i elden çıkarmak zorundayız. Şöyle RAM'e de yakından bakalım. 8 GB Hynix markalı 3200 MHz hızında iki tane RAM ile geliyor bilgisayar. Şöyle hemen geri takayım RAM'i. Güzel haber ise iki tane M2 yuvası var. Bu yuvalardan bir tanesi dolu. Hemen o yuvayı kaldıralım. Şurada küçük bir tornavidam olacak. Diyorum. M2'lerin üstünde böyle bir metal bir braket koymuşlar. Üstünde de termal bir ısı pedi var. SSD'lerin yani M2'lerin çok fazla ısınmaması için yapılmış. İçindeki M2 Samsung markalı ve 3500'e 3000 MB saniye hızlarında çalışıyorlar. Yine bir yuvamız daha var. Bu yuvanın altı boş tabii ki şu an, ancak genişleme açısından çok ciddi bir avantaj sağlayacak. Ben bunu birazdan takacağım. Pil olarak da böyle bir pil var. İnce ve uzun bir pil. Şurada kapasitesini görüyorum. 4323 miliamperlik bir pilden bahsediyoruz. Yani birkaç saat tutacaktır. Ancak tabii ki güç tasarrufu modunda bu süre biraz daha uzayacaktır. Onun dışında soğutma sistemi sessiz. Oldukça bol ısı boruları görüyorum. Şurada yine soğutma amacıyla kullanılan plakalar da, soğutma plakaları da var. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Wi-Fi kartı dahi o soğutma bloğun altında yer almış. Yani ben şuradaki Wi-Fi kartını şu bloğu çıkarmadan göremeyeceğim gibi gözüküyor. Ancak Wi-Fi günümüzdeki bütün teknolojileri destekliyor.
Bilgisayarımızın portlarından az önce bahsetmiştik. Bu portların çoğu sol tarafta bulunuyor.
Bilgisayarımızın sağ tarafında sadece iki tane USB portu var arkadaşlar. Ayrıca sağ taraftaki ızgara çıkışlarına dikkat edin. Bu her modelde maalesef yok. Arka tarafta ise herhangi bir giriş çıkış yok. Ancak bolca egzoz çıkışı olduğunu söyleyebiliyoruz. Windows kurduktan sonra testlere başlıyorum. Öncelikle panel bilgisini Google'dan aratarak panelimin gerçek parlaklık değerini öğrenmek istiyorum. Google'da yaptığım arama sonucunda bendeki versiyonun panelinin 300 nitlik olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da aynı makinede farklı panellere sahip olunduğunun bir göstergesi. CPU-Z ile işlemcimin detaylarını kontrol ediyorum. RAM'lerimin 2 tane olduğunu, 2x8 olduğunu yine bu program sayesinde aslında görebiliyorum. Basit bir benchmark yapacağım. Bu benchmark sonucunda da bilgisayarımın rakibi olan işlemcinin ne olduğunu bulmak istiyorum. Tabii buradaki test çok detaylı değil. Sadece fikir vermemi sağlıyor. i7 8700K gibi efsane bir işlemciden daha hızlı bir işlemciye sahibim. Ryzen 7 1700'ün ise hemen altında. GPU-Z ile ekran kartımın detaylarını almaya çalışacağım. Burada iki farklı modele uyduğunu görüyorum. Ancak kontrol ettiğimde 900 MHz hızıyla normal mobil yani Max-Q olmayan versiyonla uyuştuğunu görebiliyorum. Burada yakın performanstaki ekran kartlarını da görebiliyorsunuz. Dizüstü bilgisayar için oldukça başarılı. Ve sensörlere baktığımız zaman da serin çalıştığını anlayabiliyoruz. Crystal Disk Mark'ta da testler yapmaya başlayacağım. Yalnız şurada bu detayı vermem gerekiyor. C sürücüsü bilgisayarın içinde gelen sürücü değil arkadaşlar. Ben daha önceki bilgisayarımda kullandığım M2 SSD'mi bu bilgisayara taktım. Hiç Windows formatlama yapmadan oradaki Windows'umu kullanmak istiyorum. Şimdi D sürücüsünü seçiyorum ve testleri onun için tekrar başlatıyorum. Orada 3400'lük bir okuma hızına rahat bir şekilde ulaşıyoruz. 3000 MB'larda da yazma hızı var.
Son olarak da internet hız testi yapıyorum. Şu an dediğim gibi modeme 5-6 metre uzaklıktayım. Arada kapı kapalı, duvarlar var ama çok rahat bir şekilde maksimum hız olan 200 megabit'i görebiliyorum arkadaşlar. Bu da oldukça iyi bir Wi-Fi kartına sahip olduğumu gösteriyor. Çoğu durumda kabloyla bağlamanıza gerek bile kalmayacaktır.
Our strategy isn't working. They now control more sectors than us.
Sector Alpha has been secured. Charlie objectives under control. Sector secure.
Lost control of an objective. Our troops are advancing on Bravo 1.
Russians have control of most sectors. Russians have Sector Alpha. The enemy is moving on Charlie 1.
They pulled everyone off leave for this guy?
Do you have any idea who he is? The guy in there is Prophet.
That's why they've locked everything down. He's on his way to the skinning lab. Who'd be stupid enough to go after him?
Suit disembarkation.
Actual, this is 5-2. Perimeter breach in Sector 2 Alpha 0.
Bravo, move up, move up!
Before he gets away!
Shit! Reinforcements.
Found and taken down.
What's going on here? This is not a drill, assholes. Sweep through the perimeter. Drop anything that moves. Surround him! Okay.
Sometimes I feel sorry for these bastards.
Man out!
But mostly, I just kill them. Search the last point of contact. Firing! Move to his flank! He's trying to hide. Let's go get him. Don't let him slip through your fingers. Go!
Man out! Find him!
Lay down suppressive fire! Firing! Move to cover! Move up in force! Patrol the area. Report anything suspicious.
Contact!
Right. Is it just me or... Ah, fucking knew it. Van on our ass, tailing us. Hello. I don't like this V. Not one tiny bit.
Scabs! ¡Hijo de puta!
Fucking drive, Jackie!
Come on, V! Shoot!
Can't! Keep her steady!
Hold tight, V!
Holy fuck!
Mierda! Perdón! Got you, assholes! V! Aim for the driver!
Come on!
<sighs> Scratched your baby up pretty bad. Sorry, V.
It's okay. It can wait. Let's just focus on getting home.
Damn. They're pulling out all the stops.
I've been thinking for a minute from beginning to the end and how I'm ever gonna finish. Yeah. Then I started thinking physics, started moving like a psychic. I envision how to live it.
Watson's on lockdown till further notice. Necessary security measure.
Officer, ma'am. Damn, are we ever lucky we ran into you.
Really? What's it that makes me so special?
A heart of gold? Because only somebody with a heart of gold can understand just how much I need to get back to my girl.
Your girl?
Uh-huh. Gonna be worried sick if I don't show. I mean, I'm trying to be a stand-up guy. She's giving me a chance. Waiting.
Bienvenidos a Mexico! See you on the other side! Follow that car! Pass me! There might be a little bit of Ahead. Watch out for that. Making new friends, eh? You go enjoy yourself. I have to go make another delivery.
Oh, fuck, you hear that? Sirens.
Fuck the cops! T, hit the shutter switch.
What's this? Local resistance?
It ain't supposed to go down like this.
It never is. Come on, go!
What the fuck is this?
Get out of the way or suffer the consequence.
We keep going forward!
Drop it, prick! You shouldn't have been a cop.
Get in their faces!
Come on, guys!
They answered the wrong call.
Fuck these guys!
Get down!
Wrong profession.
Die! I ain't laying down for them!
Get out of here!
Back the fuck down!
You! Dumb fucking cops!
Move! We're coming through!
Get out of the way!
Let's get out of here!
We bring it to them!
Can't be many more cops in this town!
Bring 'em!
This is fucked, man! The thing is blown!
I got my share! It's still wide open!
Car's up here! Let's go!
Move! Come on!
The kid might have failed! This wasn't in the job description! Come on! Get to the driver!
He better be there!
Let's move! Come on!
Let's go! Let's go!
HP Victus serisinden güzel bir bilgisayarı tanıdığımız videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyerek bu videoyu kapatacağım. Bilgisayar oldukça başarılı. Eğer uygun fiyatlara 20 bin liraları civarında bulursanız mutlaka almanız gereken bir bilgisayar. Hem kasası hem tasarımı hem performansı hem soğutması oldukça güzel. Videoda bunları size elimden geldiğince göstermeye çalıştım. Ve bu bilgisayarla alakalı ekstra test etmemi istediğiniz şeyler varsa da dediğim gibi günlük kullandığım bilgisayarım daha bende kalacak. Çok memnunum çünkü. Bana yazabilirseniz elimden geldiğince istediğiniz şeyleri de ekstra istediğiniz şeyleri de test edebilirim. Ve tekrar hatırlatmak isterim. Sağ taraftaki fan çıkışı olan modelleri tercih etmeye çalışın. Çünkü diğer modellerle soğutmayla alakalı sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yaşarsınız demiyorum. Tahminim bu şekilde. Siz yine de sağ tarafında fan çıkışı olanları bulmaya çalışın diyerek videoda yavaş yavaş kapatıyorum. Her zaman söylediğim şeyleri söyleyeceğim. Siz nasıl bilgisayar kullanıyorsunuz? Bu bilgisayar hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen aşağıya yazın. Ayrıca kanalı desteklemek için abone olabilir, videoları beğenebilir, arkadaşlarınızı kanala davet edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.